Peki genelde Akit'in üslubu çok sert bulunur. Biraz dediniz ki evet, nasırı basılmışların, biraz da asabı bozulmuşların doğal olarak e, gazetesi.
Hı. Hı. Hı.
Ama hakikaten bazı e, kelimeler var ki biraz küfür ifadesi olan şeyler bazen çıkıyor.
Mesela.
Şimdi burada nokta nokta çocuğu. Mesela ben onu burada söylemiyorum.
Evet. Hı hı.
Ama yazılıyor.
Evet.
Fahişe.
Ben ben yazıyorum.
Vay.
Yani hayır.
İtiraf.
<laughs> Yani bunu bunu gazete yazmıyor.
<laughs> Yakalandı.
Ben yazıyorum. Yani köşe yazı.
Ha.
E köşe yazısında da yani şimdi yani gazeteyi burada <laughs> suçlamamak lazım.
O zaman daha iyi. Direkt karşımda o zaman muhatap.
Gazeteyi ayıralım bir kenara. E, tam karşında.
Ya bu ya bu, bu ne ya? O doğru mu ya?
Yani do- doğru.
Çok sert, çok
Yok değil, değil. Ya şunu düşünün. Şimdi biz tam burada ekran karşısındayız.
ha.
Yani vatandaşların karşısındayız. Elbette usturuplu konuşmak <laughs> zorundayız.
Ama orada da e, e, kağıt e, gazeteyle karşısında, ama orada da gazetede kamuoyu karşısındasınız ama.
Ama bir dışarıda efendim ya ben oradaki insanla sohbet ediyorum.
Ya küfür var ya.
Oradaki insanla sohbet ediyorum. Ben yani içimi döküyorum. Anlatabiliyor muyum? Ben kendimi anlatıyorum, duygularımı anlatıyorum. Diyorum ki ben bu duygular içerisindeyim.
Hı hı.
Ben bu duygular içerisindeyim. Sana yüreğimi açıyorum. Bu konuda benim düşüncem şudur. İster kabul edersin, ister etmezsin.
Bakın isimler takıyorsunuz mesela şarapçı. Hürriyet Gazetesi'nin bir yazarına.
<laughs> Şarapçı, <laughs> şarap, evet, hergele.
E, hergele, hergele diyorsunuz Hürriyet Gazetesi'nin bir, ama ısrarla bunu takibi devam ettiriyorsunuz. Bu doğru mu?
Ama kendileri yazmışlar. Kendileri yazıyor canım. Yani sabah akşam şaraptan bahsediyor adam.
Ha.
Sabahtan, e, yani sabahtan akşama hergele olduğunu ben de az hergele değilim diyor.
Ha, ben
Yani kendi diyor yani, ben duymuyorum ki. Başka bir şey de diyorlardı onlar.
<laughs>
Yani onlar yani kendi dedikleri, yani bunlar
dolayısıyla kendilerinin dediklerini biz bu çok kaçırmışız ya, haber bu, bu manşet hakikaten biraz fazla kaçtı ya. Çok sert oldu dediğiniz yayın toplantılarında bu tür bir muhabbet geçiyor mu hiç?
yok.
Hiç olmadı mı?
Olmadı. Olmadı.
Evet, biz doğrusunu, yani doğru bir sert dozajı doğruydu noktasındaydınız.
Ya şimdi Erkam, şimdi şunu e, şey yapmak lazım. Yani biz sabahleyin bütün insanlar gibi veyahut da bütün gazetelerde, televizyonlarda olduğu gibi bir yayın kurulu toplantısı oluyor.
Aha.
Şimdi o, e, önümüze haberler geliyor. Ve biz bu haberler üzerinde değerlendirme yapıyoruz. İşte bu üç sayfaya gitsin, bu birinci sayfaya kullanalım falan filan diye. Şimdi o kadar e, hakikaten insanı çileden çıkartacak haberler geliyor ki.
Aha.
O manşetler, o başlıklar, o e, baskıların, dayatmaların, zulümlerin e, ürünüdür.
Ee, orada e, Hilal Kaplan e, bir kilisede e, mum yakmıyor ama mumların önünde dua ediyor görüntüsü var.
Hı.
Ee, işte ne diyor haberde? Yeni Şafak'ın kilisede mum yakan yazarı Hilal Kaplan zorunlu din dersinden soğutuyor. Zorunlu din dersi dinden soğutuyor diye haber girmişsiniz.
Hı.
Şimdi bu biraz zorlama, yani evet Hilal Kaplan zorunlu din dersiyle ilgili bir sıra dışı bir şey söyledi. Ee, ama bunu kilisede mum yakan Hilal Kaplan yaklaşımı sizce doğru bir yaklaşım mı?
Hı. Şimdi e, Bu hadisenin hani biraz önce söyledim ya, internet sitelerine veya da haber vaktime çok fazla bakmam.
Hı hı.
Ama bu konu biraz e, fazla gündeme geldiği için <clears throat> e, özellikle <clears throat> pardon özellikle e, baktım.
Hı hı.
Yani internet haber baktım, bu haberi nasıl değerlendirmiş, e, kaynağı ne diye.
Hı hı.
E, orada şunu gördüm. Yani bunu haber vaktim nokta com sitesi e, doğrudan e, Hilal Kaplan meselesine doğrudan girmiş değil. O daha önce bir başka e, internet sitesine girmiş.
Nereden aldığı önemli meselesi değil. Ben yani Akit'in bunu kullanma üslubu açısından soruyorum.
Hayır, oraya geleceğim. Yani şimdi orada e, bunu e, o internet sitesinden almış ve tartışılan fotoğraf, tartışılan e, olay falan diye şey yapmış.
Hı hı.
Çünkü Hilal Kaplan hakikaten benim şu anda da tasvip etmediğim bir görüntü veriyor orada.
Yani siz tasvip et, baktım baktım.
Siz baktınız mı o görüntüye? Baktınız.
Peki aynı görüntüyü Erdoğan'ın, Başbakan Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan da Süryani Kilisesi'ne gitti ve orada mum yaktı.
Yani
Niye aynı feryatı o zaman koparmadınız?
benim dikkatimden çıkar, kaçmış.
Ya bu bayağı gürültüsü çıktı. İnternet sitelerinde falan çıktı bu.
Yok ben ya e, samimi söylüyorum, benim e, dikkatimden e, kaçmış.
Peki bunu mevzu eder misiniz bundan sonra? Peki şimdi bu şu anda öğrendiniz bunu.
Yani o, olabilir. Orada bir de ya şimdi hayır hayır ben şunu söylüyorum.
Yani çifte standart açısından yani.
Yani yurt dışına yurt dışına e, ben de gidiyorum.
Yani yanlış görüyorsanız
Yani kilise, ne bileyim başka tarihi mekanlar, onların turistik mekanları.
hı hı.
Ya biz de geziyoruz. Ama yani orada benim mum yakmak aklıma gelmedi. Veyahut da ne bileyim işte orada bir ibadet mi?
Mum yakmamış gerçi e, Hilal Kaplan da ama Emine Erdoğan yük mum da yaktı.
Yani tamam mı?
Aslında bence bu yani çok bir şey değil ama e,
Ben ben yani ya bunlar e, dan dolayı madem e, yani şey yapacaksın, biraz dikkat et o zaman.